Arka plan böyle çok daha güzel oldu. Bence. Merhaba koleksiyoncular. Hasbihas koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Bugün sizlere üçüncü bir tanıtımla geliyorum yeni dönemin. Yaprak Dökümü ikinci sezon üçüncü bölüm. Bugün sizlere LOL O M G Winter Chill serisinden Icy Gurl bebeğini tanıtacağım. Bu bebeğe aşırı heyecanlanıyorum çünkü saçı muhteşem. Videolarda gördüğüm kadarıyla, fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla gerçekten çok güzel bir saç modeli var. Bundan dolayı aşırı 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 merak ettiğim bir bebek. Çok fazla bebek hakkında yorum yapmak istemiyorum. Big Wig güzeldi. Ancak dediğim gibi çok fazla aksesuar çıkmadığı için beni wowlaştırmadı. Bu bebek şu an beni çok daha fazla heyecanlandırıyor. Çünkü kocaman bir bodysuit çıkacak. Tabii ki parça. Yine de fazla parçaları her zaman çok daha sevmişizdir biz koleksiyoncular olarak. Şimdi sizlere bugün bu bebeği tanıtmak istiyorum. Çok da konuşmak istemiyorum. Sıralamamı da çok yapmak istemiyorum. Evet, arka planı değiştirdim. Arka planın değişmesi bence çok daha iyi oldu. Daha fazla bebeğim olduğunu görebilirsiniz <laughs> diyormuşum. Hayır tabii ki. Sadece o tarafta, öbür tarafta çektiğim zaman sıkıntı yaşıyordum. Yani sağ ve sol tarafların ayarlarıyla alakalı sıkıntı yaşıyordum. Tabii bu teknik aksaklıklardan bahsetmeyeceğim. Aslında bu teknik aksaklığın sebebi şöyle söyleyebilirim. Öbür tarafta da benim koleksiyonum olduğunu görmeniz için çektim. Şaka yapıyorum. Ama çok fazla bebeğim var. Ve sanırım yalnız başıma bu bebeklerle öleceğim. Evet, şimdi tanıtıma geçelim. Icy Gurl bebeğimizin kutusu karşımızda. Şimdi tanıtıma başlayalım. Burada gördüğünüz gibi Icy Girl'ün mavi gölge hali var. Altta Icy Gurl ve Brr B B yazıyor. Kız kardeşinin ismi. Burası gördüğünüz gibi kristalize olmuş. Burada LOL O M G Winter Chill yazıyor. yirmi beş sürpriz. Modayı paketten çıkart. Giydir beni. Manken bebek ve onun kız kardeşi. Burada da Brr B B bulunmakta. Beni kutudan çıkart yazıyor. Burası hologramik. Package becomes playset. Paket oyun setine dönüşüyor. <laughs> Burada Icy Gurl yazıyor. Hologramik bir şekilde. Burada Hey Sis diyen Brr B B var. Kutunun arkası da gördüğünüz gibi hologramik. LOL O M G Winter Chill yirmi beş sürpriz. Burada her zaman gibi bir yazı var ve artık çevirmekten nefret ediyorum. Bu kanal mültercim tercümanlık kanalına dönüştü. Aman tanrım, biz kız kardeşler Ultimate Winter Vacay. Kış tatilini katletmek için hazırız. Biraz dinlenme vibe'ından sonra yeni bir şeyler yaratmak için kar acayip olacak diyor. Çamaşır makinesi şu an çevirme anons verdi. Teşekkür ediyorum çamaşır makinesi. Burada diğer dört tane karakter bulunmakta. Missy Meow, Camp Cutie, Icy Gurl ve Wig Wig. Wig Wig'i tanıtmıştık, kanaldan izleyebilirsiniz. Collect O M G! Şimdi kutunun bu kısmını açalım. Bunları çıkartmak gitgide zorlaşıyor. Kutunun iç tasarımı acayip tatlı. Burada bir cam var. Disko ışığı yapılmış. Ve burada gördüğünüz gibi bir koltuk bulunmakta ve tüylü bir yastık var. Etrafta ise bir şey yok. Tüm sürprizleri kutudan çıkarttık. Pembe bir ayakkabı kutusu bulunmakta. Üstü kristalize. Burada Comparison Boots, cowboy botu gibi olan botları olduğu yazılı. Burada Icebreaker for Life yazıyor. Hayatı boyunca buz kıran gibi bir şey. Yani burayı anlayana kadar canım çıktı çünkü çok karışık yazmışlar.
Lone Star'ın botlarının pembesi ve hafif saydam yapılmış hali gerçekten çok tatlı. Bu sefer mavi kristalize kağıdımız var ve bunu saklıyoruz. Turkuaz renginde üstü kristalize bir ayakkabı kutumuz var. Oo, burada çok fazla parça var. Cosmic Nova'nın gözlüğünün turuncusu. Hayatınızda görebileceğiniz en tatlı tüp tüylü bir kar beresi. Bir adet halka kolye ve üstünde toplar var. Bir çift mavi, üstünde dağ, altında marshmallow olan küpelerimiz var. Bunun da kağıdı böyle. Birinci kıyafet paketimiz gördüğünüz gibi üstü mavi kristalize bir desene sahip. Kaykaycı kostümü çıkıyor. Bu kaykaycı kostümünün alt kısmı. Ve mavi askısı var ve plastik göğüs yok. İkinci kıyafet paketi çok tatlı. Umarım bunu bir poster olarak yaparlar da odama asarım. Üstünde üçgenler bulunmakta pembe desenin üzerinde. Bu da gördüğünüz gibi kaykaycı kıyafetinin üst kısmı. Kayakçı mı demem gerekiyor? Kaykaycı, buz kayakçısı, kar kayakçısı, kar kayıkçısı, her neyse. Pembe askımız var. Yanından bu şekilde kız kardeşi aksesuar olarak çıkıyor ki bilirsiniz kız kardeşleri birer aksesuardır. Çok tatlı bir şapkası var. Üstünde bir tulumu var. Burada böyle bir bandanası var. Ayakkabıları pembe. Bu şekilde de bir biberonu var. Saçları örgü ve çok tatlı. Gerçekten aşırı aşırı tatlı. Bu küçük O M G'lerden en sevdiklerim arasına girebilir. Aşırı tatlıymış. Çok hoşuma gitti. Şimdi gölge kısmını açalım. Vay canına. Bir şey diyeceğim. Resmi harika. Şimdi geldik en zor aşamaya. Bebeği kutudan çıkartma. Bu döndürme faslını ben gerçekten yapamıyorum. Hadi hadi. Lütfen. Tırnaklarımı yemeyi bırakmalıyım. Şükürler olsun. Voila. Oha. Kapat. Direkt kapat. Çünkü muhteşem. İçinden bu şekilde talimat kağıdımız çıkıyor. Kutunun içi lacivert, giyinme odası. Burada yazı yazıyormuş, sonradan fark ettim. Icy Gurl, Condition, Fierce, kondisyon, çarpıcı, Temp, Totally Chill, ısı, tamamen serin, Snowfall, kar düşüşü, Fresh, yani doğal. Ya bu kelime oyunları çok artık zorluyor beni. Şeffaf simli tarağımız var. Asla kullanamayacaksınız bu bebekte. Tutacak parçalarımız. Bu da gördüğünüz gibi şeffaf simli beyaz. Bebeğimiz karşımızda ve aşırı aşırı tatlı. Bir detay göstermek istiyorum. Saçı kıvırcık olduğu için aynı Da Boss'taki gibi taktik. Plastiğin bu kısımlarını keserek çıkartın, yoksa saçı buraya takılacak ve elektriklenecek. Şimdi kıyafetlerini tanıtalım. Bu arada surat baskısı en iyi çıkan O M G'lerimden bir tanesi oldu. Şu an aşığım bebeğe. Yani şu hali bile beni tavladı. Gördüğünüz gibi içinde iki parça kazak kumaşından yapılmış iç çamaşırı var. Burası beyaz. Burası tam olarak ne desenli diyeceğimi bilmiyorum. LOL O M G falan yazıyor ve örgü burası. Burası da örgü ve burası da örgü olacak şekilde bir crop fit uzun kollu kazağı var. Elleri bu şekilde direkt elinden geçirilmiş. Çok güzel olmuş bu detay. Altında da kollarındaki desenin devam şeklinde pembe siyah olacak şekilde bir kazak taytı bulunmakta. Ve bu şekilde buraları pembe şeritli havlu çorapları var ve çok tatlı. Bunlar ama maalesef ki diğer kıyafetin içinde kalacak. Bu arada bebek Da Boss gibi bildiğiniz saçtan oluşuyor. Bildiğiniz saçtan oluşuyor. Aşırı güzel, rengi falan çok tatlı. Şimdi kıyafetlerimizi giydirelim. Bebeğimizi giydirdik ve şimdi tanıtıma başlayabiliriz. Yüz baskısı gerçekten muhteşem çıktı. Gördüğünüz gibi pembe bir farı var.
Gözleri su yeşiline yakın. Kırmızı simli ruju var. Yanaklarında çok tatlı kar taneleri var ve şu detay çok tatlı. Burnuna bakın. Burnu hafif kızarık, soğuktan üşümüş gibi yapmışlar. Şu an bebeğe tapabilirim. Saçının burada gördüğünüz gibi kıvırcık bir kakül bulunmakta ve saçı buradan iki tane at kuyruğu yapılmış. Arka taraflar turkuaz, daha böyle nane yeşiline yakın bir renkte kıvır kıvır iki tane at kuyruğu yapılmış. Saçlarının muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Saçları gerçekten kocaman. Şu an bu bebeğin saçının ne kadar büyük olduğunu tarif bile edemem. Yani Dabos'un iki katı yani saçı muhteşem duruyor. Kafasında bu şekilde bir şapka var. Şapkayı tutturmak bu arada gerçekten çok zor. Yani hep geri atıyor. Biraz sürekli denemeniz gerekiyor. Ama bir şekilde oturuyor. Bu gördüğünüz şey beyaz bir bere. Kürk şeklinde ve buradan iki tane böyle pompon sarkıyor. Burada gördüğünüz gibi kolyesi var. İçi bu şekilde duruyor. Bu gördüğünüz şey ceket ve pantolon gibi durabilir ama aslında bu bir takım. Normalde tek parça olması gerekiyor ama bunu tek parça yapmamışlar. Turkuaz rengi, buralar lacivert, burası siyah, pembe fermuarı var ve burada gerçekten lastik bir kemeri var ve kemeri takabilirsiniz gerçekten. Yakasında düğme detayı bulunmakta, gerçekten muhteşem. Ve bu altındaki parça bunun devamıymış gibi duruyor. Burada pembe fermuar var. Turkuaz, pembe, yanlar siyah şeritli ve arka taraftan da böyle duruyor. Kumaşı gerçek kaykaycıların giydiği o takım kumaşından. Bu doksanlarda kar sporlarıyla uğraşan insanların giydiği takımlardan. Renk uyumu ve kumaşı da aynı şekilde bayağı kalın bir kumaşa sahip. Çok güzel. Kollarında bu şekilde beyaz tüyler bulunmakta. Ojeleri pembe nude renginde ve çok tatlı. Burada bu şekilde küpeleri bulunmakta. Zaten bunlar dediğim gibi dağ ve altına marshmallow var. Ayakkabıları Lone Star'ın ayakkabılarının aynısı. Sadece pembe ve uçlarda beyaz boyamalar var. Bu sefer beyaz detay attırılmış ve şeffaf. Ayakkabılarını beğendiğimi pek söyleyemem. Çünkü buna daha farklı bir ayakkabı gidebilirdi. Ve gördüğünüz gibi burada da bileklerinde gerçek manşetler bulunmakta. Sen harika bir bebeksin. Sana bayıldım. Bugün sizlere Icy Gurl bebeğini tanıttım. Gerçekten muhteşem bir bebek var karşımda. Muhteşem, her şeyiyle harika bir bebek. Şapkasından saçına kadar tam anlamıyla tamamlanmış. Sadece iki küçük kötü bir şey var. Şu kıyafetin iki parça olması çok rahatsız edici. Keşke tek parça olsaymış ki şuradaki fermuar detayı kapatılabilir olurmuş. İkinci olarak ayakkabısı. Ayakkabısı başka bir tarzda olabilirmiş. Bu ayakkabı tam uyumlu olamamış. Ancak kesinlikle kötü değil. Bunlar bebeğin güzelliğinin önüne geçemiyor. Bebek bence Big Wig'den bile çok daha güzel. Bence şu an için serideki en iyi bebek bu. Camp Cutie ile Missy Meow'u daha açmadım. Ancak açmadan bu bebeği beğendiğimi size söyleyebilirim. Saçları zaten pamuk şeker gibi çok güzel. Ancak saç bu sefer saçında kullanılan texture, yani saçında kullanılan malzeme biraz daha farklı, biraz daha yapağı geldi. Yani diğer O M G saçlarına benzemiyor. Ancak sanırım bu daha kıvır yapabilmek için kullandıkları bir yöntem. Çünkü biraz daha sert duruyor. Ama daha iyi, kolay kolay bozulmuyor çünkü saçı. Şapkası kolay kolay oturmuyor. Bu bebeğin hala nasıl tükenmediğine inanamıyorum. Ancak bazı durumlarda da fiyatlarına baktığım zaman diyorum ki evet Emirhan, buna inanabilirsin. Bugün sizlere Icy Gurl bebeğini tanıttım. Gerçekten çok güzel bebek var. Kesinlikle gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hepinizin beğeneceğini çok düşünüyorum. Bebeği ben promo fotoğraflarında baktığımda çok böyle wow olamamıştım. Ancak yakından çok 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 daha güzel bir bebekmiş. Kesinlikle herkesin koleksiyonunda bulunması gereken bebeklerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bugün sizlere Icy Gurl bebeğini tanıttım. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bebek hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Icy Gurl bebeğini de çok seviyorum. Çok tatlı bir bebek. Pamuk şeker gibi.